Boncuk getir onu Boncuk. Boncuk. Getir. Getir onu Boncuk getir. Getir onu. Gerizekalı. Gel gel Boncuk. Boncuk. <laughs> Nasıl sinirleniyor. <laughs> Bana mı kızıyorsun lan? <laughs> Bana mı kızıyorsun? <laughs> Sinir stresi olunmuş şerefsiz. Bana mı kızıyorsun? Evet, sonunda başardı. Taşı alabilir. <laughs> Bak şimdi bak bak. Ah! Boncuk, boncuk taşına kimseye el etmez. <laughs> Gerizekalı. <laughs> Boncuk. <coughs> Onun taşı kimseye vermiyor. Boncuk taşı ver. Boncuk taşı. Isıracağım mı lan? He? Isıracağım mı? Isıracağım mı? Bak şimdi ayağımı ısıracak. Bak bak izle. Boncuk. Boncuk taş benim taşım. Ver taşı. Ver taşı. Ver taşı. Ver taşı. Ay. Boncuk gel. Boncuk kızım. Boncuk. Boncuk. Kızım. Bak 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 bak. Taşlar konusunda çok hassas.